Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ve kuzenim Ata ile birlikte bir parkura girdik.
Merhaba.
Biz bunu bitirmiştik ama bir daha bitirelim. Siz görmediniz <laughs> çünkü uzun zamandır video çekmiyorum. Hiç aklıma gelmiyor ki zamanım da olmuyor. O zaman parkura başlayalım. Ne dersin Ata?
Olur.
Hadi o zaman. Buralar kolay ama yani. Kolay olmayan şeyler koysanız biraz. Çocuk oyuncağı ya. Hoplayarak geçersen burası da kolay. Bu arada arkadaşlar sesim biraz kötü geliyor olabilir. Burnum da akıyor. Öksürüyorum da. Bu yüzden <laughs> özür dilerim ama hastayım. <coughs> İstediğinden geç Ata. Gidelim şöyle. O zaman bir kere bunda çok sinir olmuşum. Hiç checkpoint almamışım. Gidiyorum ben de. Sırf önde olacağım diye checkpoint almamışım. En baştan başladım arkadaşlar. Tabii bir keresinde. Ata sen hiç konuşmuyorsun. Hayırdır?
Sessiz geçmek beni yormuyor.
Ama video çekmek öyle.
Aa! Öldüm. Bu arada 3 canımız var.
Bu sefer okey, senin bir canın gitti ama benim hiç canım gitmedi. O zaman çok dikkatli olalım.
Dur beni bekle.
Dur tamam. Şu parkurda geçeyim de. Bekliyorum seni, gel. Keşke şunlardan alabilsek. Hadi.
Geldim geldim, flash mı sanki ya?
Ben öyle dedim diye deme çünkü ben de öyle diyorum. <coughs> En kolay yerde ölürsen çok sinirlenirim. Bu arada
Git.
üzgünüm arkadaşlar, babam geldi. Dur Ata, beni bekle. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Bir tane canımız gittiğinde bir tane parkur yaparsak canımız yeniden geliyor. Çünkü yani biz bayağı çok ölebilen insanlarız Roblox'ta. Yani bu yüzden böyle olsun diye karar verdik. Ama biz sessizliği daha çok seviyoruz. Çünkü tamam arkadaşlar biz sessizliği daha...
Ulan beni bekle. Neredesin sen?
Şu an kartanelerin oradayım. Arkadaşlar tabii biz birinci sınıf olduğumuz için arkadaşlarımız da doğal olarak çok bağırıyor.
Ha.
Yani bu yüzden biz sessizliği artık seviyoruz. Normalde
Hangisi? He, biz yapmıştık ya.
Şu.
Evet arkadaşlar işte <laughs> böyle anlattığım gibi 50 şey varmış ama biz daha 26'dayız maalesef ki, yani bayağı çok var ama sizler için bu parkuru bitireceğiz.
Aa! Bir kalbim kaldı. Bu parkuru geçersem ama iki kalbim olacak.
İyi de o zaman bir tane geçmişti. Şu an 2 kalbin var.
Evet. Ve 3. Doğu sen neredesin?
Ve ben şu an üçgenlerin oradayım atacığım. Oo, okey.
Seviyen kaç? Aşama kaç senin?
Benim aşama 31.
31.
Evet.
31 mi?
32'ye geldi.
Ha.
Ata yükseliyor işte, say.
Benimki şimdi 31 oldu.
Benimki 33 oldu.
Benimki de 32 oldu. Şimdi benimki 33 oldu.
Benimki 34 oldu. Benimki 34 oldu. 35. Arkadaşlar yani şu an ne diyeceğimi bilmiyorum.
34.
Sırf sizinle konuşmak için böyle yapıyorum. Biz az önce bir şeyler izliyorduk. Gene lafı yedik.
35.
Bu arada arkadaşlar çok ama çok özür dilerim. Video çekemiyorum ya. Okul olduğu günlerde tablet yasak olduğu için çok özür dilerim. Her zaman video çekmek istiyorum ama okul olduğu günler zaten çekemiyorum. Tatil olduğu günler aklıma gelmiyor.
Doğa neredesin? Beni bekle.
39'dayım aşama.
Oha lan. Dur beni bekle.
Güzel konuş. Güzel konuş.
Tamam ya.
Dur ben de geçeyim şöyle. Hadi biraz acele et.
Tamam geldim geldim.
Aa, hayır, bir kalbim, iki kalbim var şu an.
Aa!
Senin de iki kalbin var şu anda. Benim de iki kalbim var. Şu an ilk defa öldüm arkadaşlar. Hiç ölmeseydim şaşacaktım gerçekten. 40 yes. Yani şu an hala 3 can.
40. Ya Doğa.
Şu ne?
Sen geçtin ya.
Gene mi öldün?
Evet. Bir kalbim kaldı. Şimdi 2
Hiç ölmemeye çalışalım.
ve 3.
Hiç ölmemeye çalışalım ata.
Tamam. Dur beni bekle bari.
Tamam dur şuraya.
Bir zahmet.
Dur bir şuraya da geçeyim, bekleyeceğim. Gene öldük. Evet, bir kalbim kaldı atacığım.
Evet. Ama buraya geçersem 2.
Ama burayı da geçemezsem gene bir ata. Bu arada arkadaşlar şarjım azalmaya başlıyor. Yani her an ekran şey alabilir. Haberiniz olsun. Bu konudan şikayetçi olmayın.
Şarj var orada, şarja tak.
15 tane takayım.
Ne?
15 tane takayım. Dur takayım ama beni bekle. Burada beni bekle 2 dakika dur.
Tamam. Sosis. Tam sosiste durdum.
He, sosis yeriz birazdan.
<laughs>
Bu arada sosis demişken sabah sosis yedik ya.
Aa, doğru lan.
Arkadaşlar şansımıza değdi sabah.
Oğlum neden söylüyorsun la? Arkadaşlarım canı çekti şimdi.
Ben vallahi evet reklamda çektiriyorlar ya, bir şey olmaz.
Oğlum gidiyor musun sen? Beni bekle.
Tamam dur. Ama buralar yok olduğu için bir şey yapamam. Allah ya. Vallahi parkur bitti. Arkadaşlar hiç farkında bile değildik. Arkadaşlar biz bu arada bundan ne öğrendik? Hemen gösterelim size. Şöyle kırmızıyı alalım. Allah. <laughs> Arkadaşlar ya. Bu arada artık can yok. Çünkü oyunu bitirdik yani. Arkadaşlar. Çok eğleniyordum.
Doğa. Doğa. Doğa hadi gel.
Tamam dur.
Aa, buraya geldim. Buraya gelenler buradan geçebilir. Aa, öldüm. Gerçekten çok proyuz. <laughs>
Arkadaşlar bu da buna taktı gerçekten. Bu arada ben çok güzel bir şey yaptım şu anda. Arkadaşlar şöyle videolar olur ya.
Şimdi sarı yol yapacağım. Doğa gel.
Gelmeyeceğim. Benim şu an işim var.
Benimle gel.
Aha arkadaşlar aklıma çok güzel bir şey geldi. 2 dakika öleceğim ben. Kişi götür yani. Hızlı götürelim. Çünkü aklıma çok güzel bir şey geldi gerçekten. Bütün renklerden.
Ne yapacağız?
Bütün renkleri alacağım ben.
İyi, ben de olayım. Ne yapacaksak?
Ne yapacağız? Hala mı bilmiyorsun?
Yeşil yeşil.
Önce yeşilden başladım. Yolu kapattım. Sarıyla devam edeceğim. Yolu kapatacağım. Okey. Yine yer kalmadı ki. Biraz da kırmızı ekleyelim gene de canlılık olsun biraz.
Ben de kırmızı ekliyorum şu an.
Sen de önüne yap. Önünden de geçmesinler. Derken atacım düştüm. Allah'tan buradan sonra geliyoruz. Yolun kapalı olduğunu unutmuşum ya. Ama neyse. Şöyle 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 şöyle.
Yol kapalıdır.
Ata checkpoint'i de alamayacaklar adamlar.
Ne?
Adamlar checkpoint'i alamayacaklar.
Lan oğlum sıkıştım. Lan oğlum. Aa!
Öl. Me. Dur ya, geçersin sen.
Dur zaten checkpoint aldım, reset diyeceğim.
Bir de aynı yerden doğarsın.
Nerede?
Yere checkpoint'in olduğu yerden doğarsın. O dur bir dakika. Ata ben checkpoint'i kapatmıştım. Şimdi de ben sıkıştım. Oldu mu bu şimdi? Arkadaşlar ya.
Dur bir dakika.
Arkadaşlar benim şu an kafam karıştı desem. Hayır arkadaşlar sıkıştım. Heh.
Dur Doğa.
Ben şu an yolu tamamen kapattım. Okey.
Doğa, ben oraya geleceğim nasıl dersen benim kendime bir yol yapmıştım değil mi? İşte oradan geliyorum.
Evet ama ben şimdi Ata ben sosislerin oradan geçiyorum. Ve ölüyorum.
<laughs>
Hayır. Ata. Pervane gibi döndüm az önce.
Ve geldim.
Ata az önce Arkadaşlar bence bu kadarlık yeterli. Şimdi başka bir oyuna gireceğiz karar verebilirsek. Hadi bakalım o zaman geçelim. Ata çık. Başka bir şeye girelim. Bitti oyun çünkü.
Yes. Yes.
Biraz sakin. Sakin, kibar.
Tamam la.
Arkadaşlarımızın yanında güzel konuşalım canım benim. Evet, şimdi hangisine girelim?
Ben senin canın mıyım la?
Evet canımsın. Ay, ben Rainbow Friends'e girelim ya.
Hayır ya.
Girdim bile. Ya bu sefer buna girelim.
Nereye girdin la?
Arkadaşlar ata gelirdi şu anda. <laughs> Duymuşsunuzdur.
Ben yoksam yok lan.
Bir de takip.
Bütün dünya yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben çıktım çıktım.
Nereden çıktın la?
Ata küt dedirttin.
<laughs> Al. <laughs>
Ha, az önce küfür hareketi çektin. Aferin sana.
Al. <laughs> Aa!
Markete giriyorum.
Pet shop.
Ha, pet shop. Pet shop. <laughs>
Market işte.
Hala Rainbow Friends'te görebilir. Ya.
O Join demedi.
Play.
Join.
Ya arkadaşlar bu bana çok eziyet ediyor.
Video çektiğimizi bilmiyormuş bu da ya. Bu çocuk bizim video çektiğimizi bilmiyor arkadaşlar. Aferin ona.
Bili.
Bilin ala. Ho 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 ho.
<laughs>
Aman yarabbim ya. Arkadaşlar bu bayağı uzun bir video oldu.
Ben gidiyorum.
Buraya ulaşana kadar siz büyük ihtimalle çıkmış olursunuz zaten.
Anladık kardeşim, anladık. Buradan hızlıca kurtulalım.
Ya dur. Dur.
Neden durayım Allah'ın aşkına?
Öldüm çünkü. Öldüm çünkü.
İlla öldü diye durmam mı gerek?
Ben küstüm. Küstüm.
Tamam hadi.
Gerçekten küstüm.
Hadi gel lan.
Sakin. Sakin. Dur. Sakin.
Bak arkadaşlar ya.
Daha ketçap mayonez. Ya gerçekten çok proyuz ama.
Ketçap mayonezmiş, mayonezmiş.
Gerçekten çok proyuz. Ketçap mayonez, ketçap mayonez.
Ben gidiyorum.
Küstüm.
Tıs.
Ben çıkıyorum bundan.
Ya çıkma lan.
Ama hatta ölüp ölüp duruyorum. Ne oldu?
Ya ben yapıvereyim.
Dur ben yaparım. Ya yapma.
Oğlum ne yapacaksın lan?
Ya ben yapacağım.
Oğlum ne yapacaksın? Ne yapacaksın lan?
Benim tabletim değil mi bu?
Bir daha ölürsen ben yapacağım.
Hayır. Öyle bir kural koyamam.
Yaslan arkana.
Yaslanmayacağım.
Yaslan lan.
Ya yaslanmayacağım.
Yaslanmışsın öyle böyle.
Aha ben senin önüne geçtim çocuk.
Lan!
Aslanı.
Çocuk musun? Çocuk musun?
Hatta burayı sen geç. Ya da birlikte çıkıyoruz hadi.
Hadi gel.
Ata sen geç.
Dibimde.
Ata sen geç. Ne olur sen geç beni.
Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Oğlum sana demedim la.
Bir şey olmaz. Hadi lan.
Uyuyor musun sen?
O nasıl bir kükremedir kardeş?
Kardeş!
Dibinde dibinde.
Kaçıyoruz. Ha. Bu arada arkadaşlar benim Efe Sarayı.
Benim ise Loldoga Altı. Zaten benim ismime benzer bir şey var görüyorsun.
Oğlum neredesin?
Gidiyorum.
Gitme ya.
Gideceğim. Düşersek bile artık bayıldı, bir daha uyanmayacak.
Aynen.
İçimiz rahat, polis gibi değil.
Aynen.
Bırak ya. Böyle şeylerle uğraşamam. Bak gene hardallara geldik be. Öf.
Hardal mı? Hardal ne la?
Hardal sos.
Öldü.
Ha. <laughs> Öldü deyince kendisi de öldü. <laughs> Arkadaşlar çok komik bir şey yaşandı az önce. Görmüşsünüzdür. Güzel.
Lan görmüşsünüz değil.
Oh.
Duymuşsunuzdur.
Gülmemizi duydular ama diğerlerinin skipla.
Oğlum beni bekle.
Bekliyorum dur la. Sakin sen de yani.
<laughs> Arkadaşların yanında düzgün konuş.
<laughs> Sen daha çok yaptın. Sen küfür hareketi bile çektin. Bunu hak ediyorsun canım. <gasps> Vallahi değiyor, değiyorum, değiyor, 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 değiyor.
Ya beni bekle.
Bekleyeceğim.
Beklemezsen ağzını sıçarım ona göre.
Bak arkadaşlar duydunuz mu? Arkadaşlar duydunuz mu? Ondan sonra arkadaşlar yanında güzel kalır. Değil mi Atacığım?
Evet.
Kendisi kötü kötü kelimeler söylüyor. Ondan sonra lafı yiyen gene biz oluyoruz. Tövbe.
<laughs>
Öldü, öldü, öldü.
Oo! Ama şimdi senin yanında.
What?
<laughs>
What? Hiç anlam veremedim. Gerçekten hiç anlam veremedim.
Ne oldu?
Lan! Sen nereden gideceğiz? Ha doğru ya. Ama benim kafam karıştı.
Kafan karıştıysa ben sana bir kafa veririm.
Kötü güzel laftı. Güzel laftı, güzel laftı.
Bizim dükkana gel, ben sana bir paket kafa veririm.
Yok o kadarlık. Rafadan sayfadan öğrenmem öyle şeyleri. Arkadaşlar o kadar video çekiyorlar çekiyorlar. Allah bismillah. Vallahi yaptım.
Ya beni bekle.
Bekle.
Ya bekle.
Ya ata zaten toplarda.
Seni anneme söyleyeceğim.
Ya ata sen de her şeyi söylüyorsun. Küstüm ben sana zaten. Beklemeyeceğim bu yüzden.
Ya lütfen.
O zaman beni barıştır.
Tamam, özür dilerim.
Önemli değil. Hadi bekliyorum seni. <laughs> Ama gerçekten barıştırırım barışmakla. Sen daha orada mısın?
Evet.
Ben kaydıraktan kaydım bile la.
Beğenemedin mi?
Beğenemedim.
<laughs>
Beğenemedim canım, beğenemedim.
Beğenme zaten. Benim sana beğenmek için bir dünyam yok.
Bu kötü laftı. Bu kötü laftı ama.
<laughs>
Hadi la. Hadi la.
Ya oğlum geliyor mu ya? Flash mıyım?
He flash'sın. O gerçekten o kadar hızlı koşuyorsun.
Ya!
Ondan sonra flash mı?
Beni bekle lan.
Ya dur.
Beni beklemezsen ağzını sıçarım.
Dur.
Arkadaşlar bizim dennoşumuz geldi.
Gene benim kuzenimin kardeşi. Evet.
Ama şu an gitti mi?
Gitti. Ben çıkarttım.
Gitti.
<laughs> Ben çıkarttım. Herkes geliyor geliyor.
Öldüm! Beni bekle!
Ya sakin.
Ya beni bekle.
Biraz sen de dikkatli ol. Bir daha ölürsem ben yaparım.
Ne?
Bir daha ölürsem ben yaparım.
Seni yapmanı istemem.
İstemez canım. Ama vallahi geliyor. Burada da ölme de. Geldim be sonunda.
Ne öleceğim be?
Belki ölürdüm. Nereden biliyor?
Al öldüm. <laughs> Bana da geliyor.
Vallahi ucuz atlattık.
Anladık kardeşim.
Şu an seninle hiç uğraşamam.
Şuralarda bir yerlerde miydi ne?
Yok buradaydı.
Neredeydi?
Buralardaydı. Yok şurada.
Buralarda mıydı?
Evet buralardaydı.
Yok buralarda değildi ya.
Buralardaydı. Eminim.
İşte burada burada.
Nerede? Dur. Sen hangi taraftasın ki şu an? Bana yüzünü göster bana. Yüzünü göster bana. Ata bana bir yüzünü göstersene. Nerede olduğunu bulamıyorum.
Başlangıça gel.
Ben başlangıcı bul.
Levelde.
Niye?
Ha. Geldin mi? Gir.
Oo çok iyi kardeş.
Oradan gitmeyeceksin.
Biliyorum. Oradaki şeyin ona baktım sadece.
Cam yanmıyor ve
Mesela biz içimizden geçebiliyoruz. Neden birbirimizi bekledik şimdi?
bilmiyorum.
Arkadaşlar çok
Ayağım kırıldı.
affedersiniz çok kötü bir şey yaptık az önce.
Ne yaptın?
Biz birbirimizin üstünden geçebiliyorduk ve biz birbirimizi bekledik.
Aa,
Çok saçma bir şey yaptık yani.
doğru la.
Biz bunu madem biliyorduk. Neden kullanmadık? Aa, en sinir olduğum yer işte.
Markette çamaşır mı olur?
Olur.
He doğru.
Seninkini BİM'den almış ya teyzem. Aha dur.
<laughs>
<coughs> Dur. Orada da hocam dur dakika.
Ya işte en gıcık olduğum yer.
<coughs> Atı dur ya. Be.
Durmazsan ne olur Canişko.
Küserim.
Ya birazdan dururum. Zaten çıkamıyorum ki.
E o zaman bir şey olmaz. Hoppa.
Çıkıyorum.
Burası da en gıcık olduğum yer işte.
Çıkıyorum. Çıktım. Ondan sonra böyle atladım.
Geldim.
Hamza. Hamza yapıyor. Hamza düştü.
<laughs> Ama arkadaşlar
Hamza zıpladı.
bu nasıl
Hamza bir daha zıpladı.
bir hakem?
Tamamen
Abicim bu nasıl bir hakemliktir?
gittik. Gidiyorum.
Bu nasıl bir hakemliktir? Bu nasıl hakemliktir?
Bura nere la? <laughs> Beni bekle.
Bu kadar kolay işte. Ben burada ne yapacağımı biliyorum. Hiç merak etme. Labirent ustasıyımdır. Evet.
Ya dur. Konsantre.
<laughs> Ya
Hepsi senin yüzünden lan.
ne, ben ne alaka şimdi?
<laughs>
Arkadaşlar video çektim tamamen. Yok. Arkadaşlar biz buraya da geçeceğiz. Videoyu kapatacağız. Çünkü çok uzun zaman geçmiş. Nasıl izleyeceksiniz hiç bilmiyorum. Ben gidiyorum.
Ya dur.
Tamam dur bir sakin.
Zaten geçemiyorum.
Ben yapıvereyim mi? Çünkü ben buradaki yeri biliyorum.
Dur dur.
Labirenti geçtim. <coughs> Ata orada varken niye oradan geçiyorsun? Heh. Bak oradaki oka bak. Oka, ok. Oradan geç. Evet arkadaşlar durun bir dakika. Ata oradan değil. Oradan değil. Devam. Devam. Buralarda bir yerde bir tane daha ok çıkması gerekiyor. <coughs> Yanlış yere girmişsin. <coughs> Yanlış yere.
Cancel.
Aha bak şurada bak şurada.
Salak.
Şurada bir tabela var. Şuraya gir. Şurada. Şurada. Şuradan geç.
Şaya.
Ondan sonra şuradan bütün yola devam et. Bak, bak orada. Hadi bakalım.
Ha, nasıl da kandırdım.
Buradan gidiyoruz. Lan bu ne?
Yo bu ne? Bu ne? Bu ne?
Tavuk pişirmişler. Acayip güzel koktu. Gerçekten canım çekti. Tavuk hastası mıyım? Balık hastası mıyım? Bilin bakalım, yorumlarda bekliyorum sizi.
Balık.
Sen balıksın ama benimkini daha yorumlara yazacaklar. Bakalım beni kimler daha iyi tanıyor. Ya gerçi ben bunu hiç söylemedim. Kim bilecek? Ya tavuk diyen biri olur mutlaka yani. O nasıl bir şeydir be? O nasıl bir horlamaktır, tövbe estağfurullah.
Sen buraları falan geçtin mi?
Geçtim.
Nereye geçtin? Ya beni bekle.
Zaten anca geçerim. Buralar çok kalın çünkü.
Arkadaşlar parkurlarda ölme ihtimalimiz çok yüksek deyince ölünür mü be?
Ya benimki donuyor.
Yine donunca yapamıyorsun. Bunda bir senin suçun yok. Telefonları yapan kişiler düşünecek. Onun bir çocuğu olacak.
Asansörden geliyorum.
Belki onun bir çocuğu olarak sadece telefonun parası yetecek. Tablet alamayacak. Oynarlar hiç donmasın diye hiçbir şey demiyorlar yani. Bu özellik sadece tabletlerde var.
Ben buradan geçiyorum şimdi.
Tamam. Ya arkadaşlar.
Doğa, ben seni göremiyorum.
Göremiyorsun tabii çünkü ben oraları geçtim. Yapabildiğim sürece yapacağım çünkü zaten çıkmak üzereyiz. Ya gene şu abi çıktı başıma ya.
Doğa, sen oraya ne zaman geçeceksin?
Skip. Evet.
Ya benim ekran.
Arkadaşlar burayı da yapıyoruz. Bu parkuru da bitiriyoruz ve bu artık şey yapıyoruz. İki şey yaparken yani burada bayağı şey olduğunu anlıyoruz. Yani bayağı uzun olduğunu anlıyoruz. Ya başıma sen çıkma be.
Dur.
Ho! Oyun bitti arkadaşlar zaten. Sadece daha fazla müşteri istedim. Eller yükseliyor. İndir. Arkadaşlar biz şuna girmiştik, sakın girmeyin. Sadece aynı şey bu. Ben oraları falan geçtim ata.
Dur.
Lan.
Öldüm.
Kafama bakın arkadaşlar. Durun bir saniye. Durun bir saniye, aklıma çok güzel bir şey geldi. Siyah olacağım. Evet.
Gerçekten ben tam bir manyağım.
Na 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 na. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu kadarlık video yeterli.
Doğa dur, benimle. Benimle.
Tamam ama öncelikle kuzenimi bekleyeceğim. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik ama şu an gerçekten kuzenimi beklemekten o nasıl bir kelime. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz ve görüşürüz diyoruz.